Oynanacak olan Fenerbahçe-İstanbulspor maçını simüle ediyoruz. Başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de maç kaç kaç biter yorumlara yazın ve başlayalım. Ve Edin Dzeko maçı başlattı. İki takıma da başarılar. Dzeko hızlı başladı Fenerbahçe. Gol pozisyonu son anda İstanbulspor. İlk dakikalarda Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Szymański, Crespo, Ferdi, Dušan Tadic ve gol! 1-0 önde Fenerbahçe. İstanbulspor atakta Sarıkaya, Etemi. Etemi devam ediyor yoluna. Etemi son anda Oosterwolde. Kritik bir müdahale yaptı Oosterwolde. İsmail Yüksek. Dzeko. İsmail. Devam ediyor Fenerbahçe, son anda Yaşar. Dzeko verdi. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek son anda Arda. Oyun devam ediyor. Dzeko. Rıdao. Jackson. Szymański. Szymański'den pas hatası. Etemi. Sarıkaya. Son anda Serdar Aziz. Cengiz. Rıdao. İsmail. Serdar. Serdar'dan pas hatası. Jackson. Jackson beraberliğe geliyor İstanbulspor, dışarıya attı Jackson. Out. Livakovic. Serdar. Crespo. Güzel bir çalımla attı. Crespo'dan da pas hatası oldu. Karar serbest vuruş. Serbest vuruş. Serbest vuruş İstanbulspor'un. Losaj. Losaj. Son anda Mert Müldür. Mert, Ferdi. Son anda Ferdi. Yine Ferdi. Yine Ferdi. İsmail. Szymański. Boşta Szymański. Yanında Tadic var. Tadic'e attı. Szymański. Tadic pardon arkadaşlar. Crespo. İsmail Yüksek.
Losaş, Sarıkaya, Crespo, Dzeko, Tadic önü boş kaldı. Tadic, Edin Dzeko attı. 2-0 oldu durum. 2-0. Sarıkaya, Etemi, Erdoğan, Jackson, Szymański kaptı topu. Cengiz, Edin Dzeko, Tadic, Szymański, Dzeko, yine Dzeko, Szymański, pardon arkadaşlar, İsmail, Szymański, Szymański son anda defans. Son anda İstanbulspor defansı Mert, Crespo, Tadic, gole geliyor Fenerbahçe. Gol pozisyonu son anda Arda. Son anda Arda ve ilk yarı 2-0 bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Ben bu arada maçın 3-1 Fenerbahçe alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Gerçek hayattaki maçtan söz ediyorum bu arada. 3-1 Fenerbahçe diyorum. Cengiz. Fenerbahçe 3. golün peşinde. Gol pozisyonu Arda. İkinci hamle Mert. Son anda Mert. Mert'le gol attı Fenerbahçe. 3-0 oldu durum. Mert Müldür. Etemi. Etemi son anda Serdar. Atak devam ediyor. Sarıkaya gol. Sarıkaya farkı 2'ye indirdi. Szymański, Mert, Cengiz, Szymański yineden Cengiz oynadı. Cengiz, Szymański önü boş kaldı. Tadic, Tadic son anda defans. Son anda defans. İstanbulspor defansı harikalar yarattı bugün. İki tane kurtarış yaptı. Szymański, Crespo yetişemedi Crespo. Dao.
Losaj. Etemi boş kaldı önü. İkinci gole geliyor. Gol pozisyonu son anda Livakovic. Szymanski. İsmail. İsmail Dzeko geldi. Dzeko. Cengiz. Geliyor Edin Dzeko direkten döndü. Direkten döndü. Dördüncü gole yaklaştı Fenerbahçe. Szymanski. Arda. Son anda Arda yetişti. Dzeko. Szymanski ve gol. 4-1. Fenerbahçe değişiklik hakkını kullandı. Dzeko'nun yerine Batshuayi, Tadic'in yerine de King girdi. Etemi, Szymanski, Batshuayi, Michy Batshuayi, Szymanski, Cengiz devam ediyor Fenerbahçe golle. Michy Batshuayi son anda Yaşar. Oosterwolde, King, Ferdi, Szymanski, Szymanski son anda Erdoğan. Kritik bir müdahale Erdoğan'dan. Szymanski ve gol. 5-1 yaptı durumu Szymanski ve gol sonrasındaki sevinci. Ben böyle bir skor beklemiyorum bu arada arkadaşlar. Crespo, Szymanski. Szymanski güzel çalımlar yapıyor Szymanski. Yeşil. Losaş. Gültekin. <coughs> Losaş. Yaşar. Yaşar son anda Mert. Mert. Mert'ten büyük bir hata. Losaş. Losaş. Gültekin. Mamadou. Gültekin dışarıya attı. İkinci gole yaklaştı İstanbulspor. Mert. Gültekin.
Gültekin, Losaj yetişecek mi? Yetişti Losaj. İkinci gol geldi. Farkı 3'e indiriyor İstanbulspor ve maç 5-2 bitiyor sevgili izleyiciler. Ve maç bitti. Fenerbahçe 5, İstanbulspor 2. Benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.